Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Yalçın.
Merhaba abi. Nasılsın?
Ben Can Sungur. <laughs>
<laughs> Yok ya, tanıyan tanıyordur artık bizi, boş ver.
Hayır, burası TRT stüdyoları olduğu için.
Ha pardon. Ben Can Sungur.
Bir sohbet programında daha sizlerle birlikteyiz. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, seni sormalı.
İyiyiz, ne olsun işte.
Her zaman gibi diyorsun.
Her zaman gibi.
Can Sungur'la daha önce yaptığımız programları pek beğenmiştiniz. Ben de hemen kendisini yakaladım. Yine bizim buralarda konuk ettim. Güzel sohbetler ettik. Sizle de paylaşmak istiyoruz. Biraz da kamera önünde edelim dedik bu sohbetleri.
Aynen abi.
Bu sohbetlerden biri, neden düzgün bilim kurgu fantastik film çıkmıyordu?
Hı hı.
Aslında genel olarak sinema endüstrisine baktığımızda neden düzgün film çıkmıyor üzerinden gitmiştik.
Hı hı. Hatta bak biz geçenlerde bizim Twitch yayınında Yiğitcan'la şeyi konuştuk. Yiğitcan sordu bana. Dedi ki abi 2016'da izlediğin iyi film hangisiydi dedi bak. En iyi film bile değil.
Evet.
İyi film hangisiydi dedi. Ciddi bir süre düşünüp Deadpool dedim.
Evet.
Yani çünkü diğerleri o kadar şey ki bu sene bir zayıf gidiyor gerçekten.
Şimdi canlı yayın yapmıştık geçen gün arkadaşlarla hep beraber.
Hı hı.
Orada da bana sordular yani bu yıl içinde izlediğin en iyi film hangisiydi diye. Ben tüm olumsuzluklarına rağmen işte Batman, Superman aklımda kaldı. Yani görselliğiyle, o efsanevi havasıyla falan dedim.
Hı hı.
Ama doğru düzgün bir cevap veremedim. Ama dedim mesela hani geçen hafta hani seyrettiğin en iyi film neydi dersen Magnificent Seven muhteşem dedi.
Hı.
Çok güzel bir film olmuş, izledin mi?
Yok daha izlemedim abi.
Çok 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 güzel bir film olmuş. Yani kadrosu iyi, yönetmeni zaten iyi. Ama öyle beni akılda kalıcı işte of be abi deyip hani yıllar sonra hatırlayacağım türden bir film seyretmiyorum.
Geçen sene de sanki Mad Max.
Bunun da sebeplerini düşünüyorum. Yani niye bizi doyuran böyle ulan bilim kurgu falan diyorsun falan böyle oturaklı çıkmıyor yani.
Hmm. Abi benim aklıma gelen şeylerden bir tanesi şu. Şimdi biz tabii klasik bilim kurgu dönemiyle biraz sinema açısından klasik bilim kurgu dönemine yetişip onunla yetişmiş de insanlarız ya.
Hı hı. Büyüyüp harmanlanmışız.
İşte aynen John Cameron'un kamyonculuğu bırakıp Terminator'ı çektiği yılları gördük yani, yakaladık bir şekilde ucundan.
Aynen.
Terminator'lerin devamı geldi. Star Trek'lerin The Next Generation'a geçtiği, Next Generation'ın filmlerinin geldiği dönemi gördük. Sen Star Trek'i orijinal izledin, biz ikinci serisini yakaladık falan. Yani acaba şöyle, bunların hepsi biraz daha eski sinema ekolü adamları ya.
Hı hı.
Yani şey değiller.
Nasıl diyeyim, Hollywood'un yeni yetiştirdiği sinemacılarla ilgili şey bir sıkıntı var. Şimdilerde süper kahraman filmleri şeyi çok yapmaya başladı. Alıyorlar iyi bir markayı, iyi bir IP'yi, tabiri caizse intellectual property'yi.
Hı hı.
Bakıyor kim var genç yönetmen. Böyle yine de 2-3 de film çekmiş. Yani 10 milyon dolar da istemez. Hani az ister deyip ya da 100 milyon istemez de 10 milyon ister deyip veriyorlar. David Ayer veriyorlar. Fantastic 4'ü çeken adam veriyorlar gençlere yani böyle.
Fantastic 4 ne rezil bir filmdi.
İşte Fantastic 4'lüyü çeken adam, aynen, Fantastic 4'lüyü çeken adam mesela ondan önce çok iyi bir süper kahraman filmi çekmişti mesela, bilmiyorum izledim mi?
Yeni yorum.
Böyle çok çok küçük bir bütçeyle çekmiş eleman.
Hangisiydi?
El kamerasıyla çekilmiş böyle dört tane arkadaş bir taş buluyor.
Şey, evet tabii çok iyi, bayağı iyi film.
Bir tanesi babasıyla böyle, yani o böyle hatta şeydi.
Aynen.
Vay işte süper kahraman janrasına bu çocuk yeni bir soluk mu getirecek falan dediler.
Verdiler.
İşte soluğu ağzından değil kıçından verdi Fantastic 4'te yani. O kadar da kötüydü yani. E ne peki yani ben şeye şaşırıyorum.
Çok çok.
Yani acaba artık nasıl diyeyim? Yönetmenler daha deneysel mi acaba takılıyorlar da yeni bir sinemacılık anlayışı mı var acaba?
Ya o tarafta şöyle bir sorun var bence. Yani birkaç sorun var. Bir tanesi şirket baskısı.
Hı.
Yani bir konu veriliyor ve bunu böyle çekeceksin deniliyor ki Suicide Squad'da iyice ayyuka çıkmıştı bu mevzu.
Aynen, aynen, aynen.
Onun ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Hani filmin kalitesinin, yani filmin kalitesiyle ilgili konuşuyorsak. Şöyle bir yazı okumuştum ben ya aslında yabancı bir kaynakta. Ya büyük yönetmenlere şu yüzden gidemiyorlar. O yönetmenlerin takvimleri uymuyor. Takvim derken adama diyorsun ki ben Batman, Superman çektireceğim sana. Tamam baba çekeriz diyor. 2 yıl prodüksiyon, bir yıl casting bilmem ne diyor. Bunu yaptıran şirketin o kadar zamanı yok. Bana diyor ki 1,5 senede bana paketleyip çıkartacaksın vizyona diyor.
Kaliteye ayıracak vakit yok yani öyle mi?
O zaman çıkan şey de bize sunulan ürün oluyor.
Hı.
Bir de klasik sinema, modern sinema, daha doğrusu 2000'ler öncesi ve sonrası sinema diye ayırırsak özellikle bizim janralarda. Ben o zaman da söylemiştim işte Prometheus'u izlemeye gitmeden önce sinemaya biz dedik ki evde şu eski dörtlemeyi, Alien'ları bir seyredelim.
Hı hı.
Bir tekrar böyle bir duş alalım. Öyle gidelim hani Prometheus'a ki kafada her şey oturmuş olsun. Öncesini izleyeceğiz çünkü. Abi ilk Alien filminde tamam oyunu değiştirdi. Bambaşka bir şekle soktu bilim kurgu korku hikayesini. 2-3 kere uyuyakaldık abi izlerken.
Hadi ya.
Evet. Yani git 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 bitmiyor.
Hı.
Karanlık tünele giriyor çıkıyor. O bir sekans 8 dakika sürüyor.
Hı.
O karanlık tünelden aydınlığa çıkıyor. Ama şimdi filmler öyle değil, öyle tüketilmiyor ve algı süreleri de o kadar uzun değil.
3-5 saniye bak filmlerdeki kat sayısı ne kadar arttı. Her şık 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 değişiyor.
Aynen.
Her şey hızlı, hep aksiyon. Oturup iki kişinin diyaloğu, hani 4 dakikalık bir diyaloğu otur koy filmi ancak festival filmlerinde seyredersin.
Hmm. Ama şunu bak ya.
Hani bu üçlünün, bu üç maddenin ben o ortaya çıkan filmlerin kalitesini çok ciddi şekilde etkilediğini düşünüyorum.
Hı. Hmm. Ama öbürlerinde de eski katlar uzun geliyor diyorsun aslında. Yani kalite için mesela daha uzun vakit ayrılacaksa onu da ayırmıyoruz aslında.
E tabi. Hayır sen ben o katlara razıyız. Yeni nesil razı mı?
Hmm. Yok, herhalde değil. Yani
Bir de bütün bunların bağlandığı bana göre şey var. Konu bitti. Çekecek konu yok. Özgün konu yani.
remake'lerin sayısı da çok arttı herhalde, biraz onunla da alakalı.
E tabi.
Her şeyin ikincisi ya da 20 yıl sonra remake'i ya da sıfırdan resetlemesi.
Devamı bir şey. E Blair Witch'e gittik işte.
Hmm.
Ben ilk Blair Witch'i seyretmemiştim. Yani parça parça seyretmiştim. E bunu seyrettik. Hep yani bir devam, remake. Yani bazı şeylerin remake'i artık ben de mi yaşlanıyorum nedir? E daha dün çekilmişti abi dedim bu ya.
Hmm.
Neyin remake'ini yapıyorsun bir daha çekiliyor. Şimdi hatırlamıyorum yani bir sürü öyle film var. Orijinali daha dün. Total Recall.
Hı hı.
İlki kötü film miydi?
Yo.
Kafamızı açmadı mı?
Bir iki sene önce tekrar çıktı o, değil mi? Karl Urban vardı başrolünde sanki, değil mi?
E tabii. Aslında yeni çıkan da gayet güzeldi ve orijinal hikayeye daha sadıktı ama remake'i gelmiş.
Aynen.
Ama ben daha dün seyretmiş gibi hissediyorum. Ben de laf çok bu konuda.
Judge Dredd'in tekrar ikincisi geldi.
Evet.
Şeyin ikincisi geldi.
İlk Judge Dredd kötü müydü? Değildi.
İlk Judge Dredd yalnız Judge Dredd'le pek alakası yok gibiydi ama.
Aynen öyle ama o zaman ben tükettiğimde ha iyi eyvallah falan demiştim.
Hmm.
Tamam bu Judge Dredd de başka türlü anlatıyor hikayeyi ama.
Hmm. O Stalin döneminin 90'lar aksiyon filmlerini ben bu arada bayağı seviyorum ya. Yani onlar böyle hep biz Kanal D'de denk geldiğimiz için ucuz film muamelesi gördüler yıllarca ama şimdi geçenlerde açtım bir tekrar şeye baktım.
Tabii canım.
Demolisher mıydı? Wesley Snipes'la bunlar kapışıyorlar ya, işte zamanda dönüyorlar falan, geri geliyorlar.
Demolition Man. Buza muza koyuyor.
Ha. O kadar iyi güzel film ki. Yani şu zamanda yeni teknolojilerle çeksen çok daha güzel olur yani.
Tabii canım. Şey onda mıydı bu sanal seks hikayesi? Demolition Man'de miydi? Ya kızın birine işte hasta oluyor.
Hatırlamıyorum onu abi ya. Hmm.
Kızdan işte tabii o zaman yani bu zamanların tabiriyle bir şekilde yiyişecek ne yapacaksa kız diyor ki dur.
Ha.
Tak bakalım diyor şunu kafaya.
Hmm.
O da onu kafaya takıyor. Sanal abi sevişiyorlar.
Ha. Onda mıydı hatırlamıyorum ama güzel kafaymış abi. Valla yani hani
Ama bunlar hep bizim zihnimizi açtı işte.
hmm.
Onu anlatıyorum. Şimdi ben klasikler serisi yapıyorum işte. İşte Logan'ın Kaçışı, Uzay 1996 milyon dolarlık adam. Hep o çocukken ekilen tohumlar bugüne getirdi aslında.
Hmm.
Ama şimdi gördüğümüz şeyler o tatmin duygusunu oluşturmuyor. İşte asıl sıkıntı orada. Ha onu söylüyordum. Özgün konu yok çünkü. O yüzden işte remake'ler falan filan arttı.
Akılda kalıcı filmler oluşmuyor. İşte bugün bir Moon dediğin zaman hatırlıyorsun. District 9 dediğin zaman hatırlıyorsun.
Hı hı.
Hani büyük seri paket filmler haricinde unique filmler.
Hı hı.
The Thing dediğin zaman eski olmasına rağmen hatırlıyorsun. Tek filmdir ama efsanedir.
Abyss de çok iyidir Ridley Scott'ın.
Aynen öyle.
Hı.
Abyss zaten o da oyun değiştiren filmlerden biri. Son 10 yılda böyle hatırladığın hangi film var işte? Hani bizim son 10 yılımızda işte
Mad Max'i ayırıyoruz değil mi?
Mad Max o başka klasman.
<laughs> Aynen.
Mad Max bir başarı hikayesi bu arada bence. Yönetmeni açısından.
Mad Max başarı hikayesi gibi de değil. Biraz şey gibi. Ya arkadaşlar bakın siz bir 10 senedir unuttunuz ama film böyle yapılır deyip hani bir adam şöyle bir yani şey hani tamam çok koştunuz yeşil ekranlar uçtunuz aman çok tamam çok CGI'sınız da bak film böyle yapılır deyip abinin böyle bir 50 yıllık deneyimini masaya vurup gitme hikayesi gibi de geliyor bana.
Aynen. Ha ha tabii tokat gibi de yani. Hı hı.
Abi son 10 yıl içerisinde aslında yine senin saydıkların var. District 9 var. Moon kaç yılında gerçi?
Moon 2009 olabilir.
Aynen Moon var. Yani yeni yeni onlar var. İşte mesela bir yandan da böyle şey çok pushluyorlar artık ve biraz böyle baymaya başladı. İşte elitler çok cool bir yerde yaşıyorlar. Bizimkiler fakir. İşte buradan gidip oraya gidiyorlar. Yok Hunger Games. Yok işte şey çıkmıştı.
Elysium.
Elysium aynen. O da biraz böyle şey oldu artık. Tamam okey elitler çok iyi yaşıyor. Siz de fakirsiniz. Sınıf atlayıp sınıf mücadelesi.
Hı hı.
Yani onu da son 10 yıl değil gerçi artık onun tabii vakti geçti de Equilibrium'u mesela ben düşük bütçeli olmasına rağmen çok efsane bir filmdi.
Hı hı. Öyleydi zaten.
Sonra o yönetmen parayı bulunca bir de Aeon Flux falan yaptı.
Hı hı.
Başrol de müthiş olmasına rağmen Aeon Flux tutmadı. Yani çünkü duygusal olarak, düşünsel olarak o kadar seyirciyi vuran bir şey yoktu. Artık o iyice şeye geçmişti. Bilim kurgunun kendi içinde kendi kendiyle dövüşmesine geçmişti.
Hı hı.
O o kadar keyifli olmuyor ama bugün izleyen birine kendi hayatına dokunabilen bir eser verebiliyorsan sen.
Hı hı.
Bu arada fantastik, yani bakma yine bilim kurgu konuşuyoruz. Bilim kurguda farkındaysan ne kadar çok klasik saydık. Fantastik de hadi say, Yüzüklerin Efendisi. Hobbit bile yok. Yani
Ya ben Hobbit, ya ben o dünyada çok değilim. Hobbit'in 10. dakikasında uyuyakalmıştım.
İlk filminin mi? Yoksa üçüncü Garabet'in mi Mario oynuyorlar diye böyle trole böyle şeyle düz kontak yaptırıyordu kafasına.
Galiba üçüncü ya. Ya ben Yüzüklerin Efendisi'nde de iki kere uyuyakalmıştım. Ya o tarafta değil.
Sen Alien'da da uyuyakalmışsın ama abi.
Ama Alien'ı sinemada seyrederken uyuyakalmadım canım.
<laughs>
Sonra seyrederken.
Anladım.
Evet.
<laughs> Fantastik hiç yok. Yani sen bu diyaloğun başında şey dedin ya yani hani fantastik sinemadan niye bir şey çıkmıyor?
Evet.
Çıkmıyor ki zaten.
Yok.
Yani bu arada edebiyatta da fantastik getosu diye bir şey vardır. Amerika'da bilhassa yani tabii Türkiye'de daha <laughs> fantastik yazılacak da 3-5 kitap hariç.
Hı hı.
Fantastik getosu dediğin de şey.
Yani bir böyle fantastik yazımını belirleyen, işte hemen şu an büyük büyük isimler sallayacağım ama böyle işte Ursula K. Le Guin'ler aradan sıyrılan, işte George Martin falan, işte yeni dönemin adamları, David Eddings'ler, tabii Tolkien falan, yani böyle bir takım adamlar var. Bunlar şeyden sıyrılmış, nasıl diyeyim, getodan sıyrılmış, Mes'te isimleri bilinen, tutmuş, bir şekilde ulaşmış adamlar. Onun dışında ama bir geto var burada. O geto da şey, sen ne yazıyorsun? İşte bizim de elfler var falan. Hani böyle edebiyat da sayılmıyor.
Hı hı.
Yazar muamelesi de görmüyor. Ama bir yandan da kendi dünyasında çok fanları olabiliyor. 50 tane de kitap yazıyor belki ama hiçbir zaman bir zaman çarkı gibi sıyrılıp çıkamıyor. Yani bilim kurguda bak işte şey var, işte bir Isaac Asimov falan gibi böyle güçlü isimlerin kafa açmak için girdiği bir yol var ya. Şimdi bu adam diyor ki ben buradan gireceğim.
Hı hı.
Sizin kafanızı açacağım. Öbür tarafa kadar çıkacağız, gideceğiz diyor. Yani Philip K. Dick'ler, Arthur C.
Aynen öyle.
Clarke'lar çok böyle hani şey buz kıran gemisi gibi bunlar kütür kütür gidiyorlar.
Hı hı.
Bir de science fiction'da böyle o Star Wars'un yan eseri, Star Trek'in 6. serisinin iki arasındaki roman. Doktor Who'nun mesela acayip romanları var. Science fiction'ın bir getosu var.
Hı hı.
Ama o geto zaten şey, abi sen bilim kurgu yazarken kimsenin aklını değiştirmediysen sen zaten işte bir şeyin kenarını yazıyorsun. Yani çok zaten bilim kurguda bilim kurgu yazarıyım diyenden kafa açması bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Açmıyorsan sana diyorlar ki işte sen takılıyorsun. Ama fantastikte çok tuhaf bir şekilde birkaç tane büyük baba isim hariç fantastikçilerin %80'inin zaten kafa değiştirmesi beklenmiyor.
Hı hı.
Doğrudan escapist muamelesi görüyorlar.
Hı hı.
Yani zaten o hani gerçek hayatta tutunamadığı için elf ork anlatıyor falan gibi bir böyle hakir görme durumu oluyor edebiyat da camiasında. E şimdi edebiyat camiasında öyle görününce hani o sinemaya da mesela senaryolaştırılması da zor oluyor. Seveni de az oluyor.
Hı hı.
Hani anladın mı? Bir şey bir kere kötü gibi göründü mü hani o cool'u gittiği için senaryolaştırması da az, prodüksiyonu da az falan. En son biliyorsun Shannara'nın bir dizisine başladılar. Ne ikinci sezonu gelecek mi belli değil. Yani ortalıkta kaldı.
Hı hı.
Yüzüklerin Efendisi çıkınca bir herkes gaza gelmişti, devam etmedi.
Hı hı.
Şimdi Game of Thrones çıktı, bir gaza gelindi yine. Devam etmedi. Yine bak HBO, ay unuttum şu an ismini.
Westworld.
Westworld'de inanılmaz yatırım yapıyor. Adam resmen Game of Thrones'dan boşalan yere biz ne koyacağız telaşına girdi. Ya George Martin ölecek ya dizi bitecek.
O slota girecek o çünkü.
O slota onu sokacak belli. Ve science fiction. Çünkü biliyor ki science fiction'la aslında seyircinin kafasıyla daha rahat oynayabiliyor.
Evet.
Science fiction'ın malzemesi çok daha iyi. O yüzden fantastikten niye eser çıkmıyor? O zaten bin yılın konusu. Yani zaten çıkmıyor yani. Çok nadir.
Evet.
Bilim kurgu yine Allah'tan dünyadaki bilimsel gelişmeler sayesinde, çünkü şöyle oluyor adam mesela adam 1950'lerde bilim kurgu yazıyor. Diyor ki vay be diyor, uzaya gitsek zihin kontrol eden yaratıklar olsa o zaman acaba din ahlakı nasıl olur falan diyor böyle.
Hı hı. Hı hı.
O bir şey çıkarıyor. 50 sene sonra iPhone var. Diyor ki işte insanlar kendilerine app indirebilseler o zaman gelecekte eğitim sistemi nasıl olur diyor. Yine bir şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bilim geliştiği için bilim kurgu da gelişiyor.
Doğru oranda gelişiyor.
Fantastikte kılıç mı gelişiyor abi? Büyü mü gelişiyor?
<laughs> Aynen öyle.
Ejderha mı gelişiyor? Yeni ejderhalar mı çıkıyor? Yani fantastik biraz da yerinde sayıyor. Bu muhtemelen sinemaya da çok bariz bu şekilde yansıyor.
Evet.
Ama çok alakasız çılgın yerlere gittim ben. Sinemacılığa çok giremedim bu anlattıklarının. Onun da farkındayım.
<laughs> Olsun canım. Yani sohbet ediyoruz sonuçta.
<laughs> Aynen.